Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tam üç tane Google Play kodu alacağız. Hem de Tosla'dan. Tosla'ya para göndereceğiz. Ondan sonra üç tane Google Play kodu alacağız. Ve haberiniz olsun, saat on ikide canlı gösterim gibi ilk izlenimde Google Play kodlarını vereceğiz. Brawl Stars'ın yeni sezonunda üç tane kod dağıtıyoruz. Google Play kodu alanlara şimdiden hayırlı olsun. Gelin bakalım Google Play kodlarını nasıl almışım? Tosla'ya İş Bankası'ndan para nasıl göndermişim? Hep beraber izleyelim. on ikiyi kaçırmayın. Kimseye randevu vermeyin arkadaşlar. on iki gibi video yayında olacak. Hem Brawl Stars yeni karakterler hakkında bilgi vereceğiz. Hem de bu üç tane yirmi beşli Google Play kodunu dağıtacağız. Kendinize iyi bakın. Şöyle resim verelim. üç tane. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üç adet Google Play kodu vereceğimiz videoya hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars günü. Brawl Stars'ta yeni karakterler var biliyorsunuz. Bugün ilk defa şöyle bir şey yapacağım. üç kodu da aynı anda göstereceğim. üç kodu aynı anda göstereceğim. İçinde siz değerli kullanıcılar üç farklı kişi aynı anda alabilecek. Öteki türlü tek tek verdiğimizde abi alamıyoruz, edemiyoruz diyorsunuz. Şimdi gelelim. on ikide bu arada arkadaşlar videomuz on ikide yayında olacak. Kimseye söz vermeyin diyorum. İlk, ilk izlenimde verilecek arkadaşlar. Hem de e, şeyi izlemiş olursunuz. Brawl Stars videonun sonunda verilecektir. Onu da söyleyeyim. E, bu şekilde iki hıza alarak kodu alabilirsiniz. Şimdi buradan keşfete geliyoruz arkadaşlar. Para yükleme, çekme var. Yükle dediğimizde biz banka hesabımdan yükle diyeceğiz. Benim İş Bankası hesabım var. Banka hesabından yükle. Kopyala. Alıcı ak öde diyor. Alıcı ak öde deyince şöyle hemen alıyoruz. Gönder diyoruz. Ee, para aktar. Başka hesaba T L. Bakalım inşallah almaz ya. yetmiş altı doksan sekiz göndereceğim de. Yeni alıcı İ B A N. İ B A N''a gönderiyorum. Tutar yetmiş altı doksan sekiz. Ben gene yetmiş beş yazayım da ne olur ne olmaz. Heh. Alıcı İ B A N. Yapıştır. Ak. Ak ödeydi değil mi bakalım? Ak öde. Evet.
Evet. bir altmış üç alıyormuş. İyi yetti paramız ya. Dedim yetmezse dedim. altı yüz otuz üç yüz yirmi üç. Evet. Şeyden gönderirken ücret kesmiyor. Ak, e, yani Tosla'dan gönderirken bakın hemen geldi. Ha, anında geldi ya. Fest ile göndermişiz yetmiş beş lira. Anında geldi. Şöyle yapalım. Ana sayfaya dön diyelim. Tosla diyelim. on ikide yayında arkadaşlar. Bu nasıl aldığımı gösteren bir video. Ödemelere gelelim. Google Play koduna tıklayalım. Evet. Bir adet. Herkes görebilir. Devam. Öde. <laughs> Bu animasyonu seviyorum ya. Thanks. Teşekkür ediyorum. Bunu dediğim gibi arkadaşlar saat on ikideki videoda göstereceğim. Bir daha geri gelelim. Aa, üç yetmiş beş geri verdi. Bir daha alalım. Toşbank varmış demek ki. Devam. Öde. üç tanesini aynı anda göstereceğim. Tamam. Evet. App'in iki tane oldu mesaj. Bir daha gelelim. Bir daha devam diyelim. Öde diyelim. Evet. Teşekkür ediyoruz. Şimdi o da geldi mesaj olarak. Tamam. Bakalım paramız var mı? dokuz liramız var. Güzel. dokuz liraya ne alabiliriz? Ödemeler. Tüm işlemler diyor. Oyun kodları. Zula istemişti benden Kurt Aslanlar. Zula diyeyim. dokuz lira inşallah vardır. O bile on iki lira olmuş ya. Bu nedir ya? on iki lira en düşüğü. Alışveriş kodu mu? He. Eğlence kartları, kodları. Evet. Oyun kodlarından başka hangisi ucuzdur? U C'ye bakalım. Free Fire'a bakalım. O da uçmuş.
Evet. Eskiden üç liraya beş liraya bir şey vardı. P U B G Mobile onlar da uçmuş. Hocam bu o zaman ee, bankaya Wolf Team'e bakalım. Belki Wolf Team işine yarar adamların. Ah, yedi buçuk var bak. Joy para. yedi buçuk. Ulan tutmuyor şuraya bak. yedi buçuk alalım bir adet. Herkes görsün. Devam. Joy para aldım Wolf Team'in, artık kimin işine yararsa bilemeyeceğim. Evet. Bitti. Tamam. Para gelmez herhalde. Yani bir buçuk lira kalmış. Evet. Bir buçuk liraya yok. Bunu şimdi şöyle yapıyoruz. Çek diyoruz arkadaşlar. Ee, banka hesabıma gönder diyorsun. Ama en az on liraydı galiba ya. Bir buçuk lirayı gönderir mi ki? Vallahi gönderdi. Bir buçuk lirayı banka hesabına gönderdik. Yani bu durumda ne oldu? Havale ücreti <laughs> bedavaya gelmiş oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar bu aldığım kodları, e-pinleri on ikide Brawl Stars'ın yeni sezonunda yeni karakterini deneyerek videonun sonunda veriyorum. Benden ayrılmayın. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Neden geç verdim Google Play kodu? Bazı arkadaşlar var bu işte Play kodu vermeyince gidiyorlar ya, onların gitmesini istedim. Kod için bekleyenleri hani beklemesinler diye gitmelerini istedim. Çünkü sabırsız oluyor bu tipler. Gerçekten beni seven, beni izleyen kişilerin almasını istiyorum. Allah'a emanet olun. O yüzden biraz gecikti video. Kendinize iyi bakın.